Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aday bonsai bitkisinin e, saksı değişimini gerçekleştirmek istiyorum. Saksı değişiminin yanı sıra geçen yıl denediğim ve başarılı olan e, yan dallardan kök oluşturma ya da hava kökü oluşturma e, işlemini de yapmak istiyorum. E, ben daha bir şık görüntü oluşsun diye e, kalıp olarak bir taş kullandım. Biraz sonra bu e, bitkiyi saksıdan çıkartacağım. Kalıp olarak kullandığım taşı da uzaklaştıracağım. Ve burada açılmış olan boşluklara da e, yeni bitkileri yerleştirmek suretiyle e, bambaşka bir görüntü elde etmeye çalışacağım. E, doğada buna benzer ağaçlar var. E, Ficus banyan ağacı olarak internette araştırırsanız nasıl bir görsele ulaşmak istediğimi e, daha net görürsünüz. Şimdi e, ağacımızı saksıdan çıkartacağız. Gördüğünüz gibi hacimce daha küçük, daha yayvan bir saksıya alacağız. Her zaman söylediğim gibi drenaj deliklerine dikkat ediyoruz. Bu delikleri ben biraz daha genişleteceğim. Ondan sonra saksı değiştirme işlemini yapacağız. Saksı değişimi işleminin ardından yan dallardan kök oluşturma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, bitkimi saksısından uzaklaştırdım. Kökleri açığa çıktı. Şuralardan delikler açtım. Buralardan yeni fidanlarımız geçecek. Şuralardan delikler açıldı. Şuralardan delikler açıldı. Buralardan uygun bitkileri geç, e, uygun bitkileri geçireceğim ve aşağı doğru sarkan yeni gövdeler, yeni kökler oluşacak. Bunun için daha önceden e, çoğaltmış olduğum e, fikusların dallarını tamamen ve yapraklarını tamamen kopardım. Tek gövde üzerine olacak şekilde bıraktım. Şimdi bunları o açtığımız deliklerden yerleştirmeye çalışacağız. Uzun olanları yan dallardan sarkıtacağım. Kısa olanları da alttaki dallardan sarkıtacağım. Onun için şöyle uzun kısa ayrımı yapmak istiyorum. Şunlar uzun olanlar. Şunlar kısa olanlar. Evet, bu uzunluklar bana yetecek. Önce kısa olanları bir geçirmeye çalışalım. Açırdı, açtığımız delikler yeteri kadar büyük değilse tekrar matkapla onları genişletme çalışması yapmamız gerekecek. Mesela ben bir tanesine deneyeyim hemen. Ee, bu delikler biraz küçük görünüyor. Evet. Baştan çıktı. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunu şu şekilde yaptığımız zaman sanki buradan inen bir kökmüş gibi görüntü oluşturacak. Başka.
Gördüğünüz gibi buradan alıyorum. Çok fazla almak istemiyorum. Oluşan kökler şuradan sarkacak. Burada uç sürgününü koparmamaya dikkat ediyoruz. Uç sürgünü koparsa bitkimiz e, gelişimini durdurabilir. Başardım. Şu şekilde. Şimdi hepsini tamamladıktan sonra e, video çekme işlemine devam etmek istiyorum. Küçük olanların e, yerleştirme işlemi tamamlandı. Bakın buradan bir dal çıkmış gibi, buradan bir dal çıkmış gibi, buradan bir dal çıkmış gibi ve buradan da kökler, gövdeler inmiş gibi. Bunları saksıya yerleştirirken e, güzel bir görüntü oluşturacak şekilde efektini vereceğiz. Artık o bizim ve sizin hayal gücünüze e, kalmış. Şimdi şurada oluşturduğum delikler var. Uzun olan, hazırladığım uzun olan e, adaylarımı da buradan bu şekilde yerleştirip aşağı kadar inmesini sağlayacağım. Şimdi e, dallardan aşağıya doğru e, gövde indirmesi veya kök indirmesi yapmaya başlayacağım. Bir tanesini birlikte yapalım. Mesela şurada geniş bir delik var. Bakın bu şekilde buradan aşağı inmiş gibi olacak. Bu gövde kaynaşması tamamlandığı zaman şu aşağıdaki dalların yukarıya bakan kısımlarını keseceğim. Sadece kök efekti oluşacak. Ama yukarıdan inenleri kesmeyeceğim. Ee, üste gidenleri kesebilirim. Yukarıdan aşağıya kök inmiş gibi tam bir banyan ağacı efekti oluşturmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi e, internet tarayıcılar üzerinden Ficus banyan bonsai ağacı diye araştırma yaparsanız e, neye ulaşmaya çalıştığımı çok daha iyi anlarsınız. E, ben e, videolarımda sadece kendi yaptığım e, eserleri ve fotoğraflarını paylaşıyorum. Onun için araya herhangi bir e, fotoğraf veya video parçası eklemek istemiyorum. Onun için siz e, internet üzerinden araştırma yaparak banyan ağacının nasıl bir görselliğe sahip olduğunu görebilirsiniz. E, İnşallah ben de bu çalışmayla bir banyan ağacına sahip olmaya çalışacağım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, Yan dallardan da e, gövde indirmesi ya da kök indirmesi işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi karmaşık bir görüntü ortaya çıktı. Bu bu haliyle karmaşık görünecek, doğaldır. Ama ilerleyen yıllarda, yıllarda diyorum çünkü bonsai sanatı sabır işidir. E, yıllar süren uğraşlar gerektirir. Mesela şu gördüğünüz adayın bu hale gelmesi e, benim beş yılımı aldı. E, burada dört ayrı gövdeyi önce kaynaştırma yaptım. beş ayrı gövdeyi, dört de değil, evet beş ayrı gövdeyi. Sonra kalın bir gövde elde ettim. Bu e, yukarıya giden ana dalları yana eğdim. Onların e, şekil almasını bekledim. Şekil aldıktan sonra kalınlaşmasını bekledim. Kalınlaştıktan sonra da e, matkapla delikler açarak e, küçük aday tek gövdeli bitkilerimi buralara yerleştirdim. Şimdi buranın kaynaşmasını başardığımız gibi, beklediğimiz gibi buradaki kaynaşmanın da e, gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Ve kaynaşmalar gerçekleştiğinde istediğimiz e, yöne şekillendirme, yani telleme yapacağız. Ya da fazlalık gördüğümüz, görselliği bozduğuna inandığımız e, ve yeni oluşturduğumuz o dalların bazılarını kaynaştıktan sonra keseceğiz. Ve sadece aşağı doğru sarkan e, dallar kalacak. E, bunu da güzel bir saksıya yerleştirdiğimizde şu şekilde e, mükemmel bir görüntü elde etmeye çalışacağız. Zaten şu haliyle bile doyurucu bir görselliği var. Güzel bir görselliği var. E, bu kaynaşma da e, yaz sonuna doğru gerçekleşir. Ama yine söylüyorum, sabır işi. Artık kaynaşma gerçekleşti deyip üst dalları kesersek e, alt dalları küstürme ve kurutma ihtimalimiz var. E, bu sebeple e, beklesin. Yani kaynaşma tam anlamıyla gerçekleşinceye kadar beklesin. Budama işlemine ondan sonra geçelim. Şimdi oluşturduğum bitkiyi e, saksılayacağım. Bakın saksım burada hazır. Gördüğünüz gibi drenaj deliklerini de tekrar büyüttüm. Saksımın içine bakayım yerleşecek mi? Gayet de güzel oldu. Şimdi bazı kökler havada kalacak. Bazılarını indireceğim. Ee, şu şekilde bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Bakın görüyorsunuz. Şuradan çıkan şu e, dallar kaynaşma gerçekleştikten sonra kesilecek. Çünkü bunlar e, görselliği bozacak. Kaynaşma gerçekleştikten sonra sadece şu dallar, şunları da alabiliriz. Şunları da alabiliriz. Şu şekilde bir e, ana form oluşturacağız. Şimdi ben bunu yerleştirmeden önce saksının altına bir miktar toprak koymak istiyorum.
Evet. Arkadaşlar, uygun toprak karışımını daha önceki videolarımda anlattım. Onun için her seferinde toprak karışımından bahsetmek istemiyorum. Ee, önceki videolardan bonsai için uygun toprak karışımını e, bulabilirsiniz. E, kompost nasıl hazırlanır bulabilirsiniz. E, şimdi şu şekilde çok yukarıya gidenler var. Onları biraz aşağı çekebiliriz. Biraz aşağı inen var. Onu yukarı çeke kaldırabiliriz. Şu şekilde. Artık bu sizin hayal gücünüze kalmış. Aşağıda çapraşık bir e, görüntü olmasına izin vermeyelim. Hepsinin e, daldan aşağı dik bir şekilde e, iniyormuş gibi bir gö- görsel efekt oluşturmaya çalışalım. E, o zaman gözümüze e, daha güzel görünür. Şimdi toprakla doldurup e, işlemi tamamlayacağım. Arkadaşlar, azar azar toprağımızdan koyuyoruz. Toprağımızı saksımıza yerleştirirken e, iniş açısını da, gövdelerin veya köklerin iniş açısını da hesaplayarak e, topraklama işlemini yapıyoruz. Bakın şurada birbirine geçmiş halde. Bunları şu şekilde ayırıp topraklayacağız ki daha güzel bir görüntü ortaya çıksın. Bakın bu biraz havada kaldı. Bunu ne yapıyorum? Biraz çekiyorum. Ve evet, bu kadar yeter. Toprakla sabitliyorum. Sonra şunu görüyorsunuz. Çok dik gitmiş. Bunu şöyle eğerek topraklıyorum. Ve şu şekilde kalmasını sağlayacağız. Biraz daha toprak. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu şu şekilde şuraya alabilirim. Çok ileriye gitmiş. Evet. Şu öbür taraftan geliyor. Bunu tam merkezden iniyormuş gibi yapabiliriz. Evet. Şunlar da aynı şekilde. Toprakla destekleyerek devam edelim. Köklerin yukarıda kalması da çok e, sakıncalı bir durum değil. Neden? Çünkü zaten kök efekti oluşturmaya çalışıyoruz. Biraz da akışına bırakabilirsiniz. Evet.
Bakın şu geçen seneden yaptığım ve aşağı doğru sarkan kök. Şu çok yukarıda kalmış. Onu biraz aşağı indireyim. Tamam. Bu biraz yukarı çıkabilir. Evet. Şurada şöyle bir görüntü. Evet. Şu haliyle bile, şöyle göstereyim. Şu haliyle bile fena durmuyor. Evet. Birazdan son halinde paylaşacağım. Ben detaylı bir şekilde topraklama işlemini tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar, topraklama işlemimiz de tamam. Şimdi can suyunu veriyoruz. Arkadaşlar, gövdeden kök indirme, dal indirme işlemini tamamladık. Topraklama işlemini, saksı değiştirme işlemini tamamladık. Can suyumuzu verdik. Bitkimizi şimdi rüzgar almayan, e, korunaklı bir yerde muhafaza etmeye çalışacağız. Dikkat ediyoruz. Herhangi bir çapraşık görünüşü var, görüntü var mı? Mesela şurada bir tane var. Onu şöyle elimizle çekip oraya biraz toprakla baskı uygulayıp o görüntüyü kaybetmeye çalışıyoruz. Ve işlemimiz tamam. Artık serbestçe gelişmeye bırakıyoruz. Bazı dallar tutmayabiliyor. Bazı dallar kuruyabiliyor. Onun için e, takip ediyoruz ve e, değişmesi gereken olursa kuruması gerekenlerin yerine yenisi e, değiştirilir. E, gelişime bırakılır. Umarım videomu beğenirsiniz. E, herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.